Barışmak için ilk adımı kim atarsa sevabı o kazanır. Biliyoruz değil mi bunu? Hazreti Hasan Efendimiz ve Hüseyin Efendimiz, Peygamber Efendimizin torunları arasında sebebi bilinmeyen bir şey yüzünden bir kırgınlık oluşmuş. Birbirlerine kırılmışlar. Arkadaşları gelir, yapmayın, etmeyin, siz peygamber torunusunuz, yakışmaz size. Böyle çevresindeki insanlar nasihat ediyorlar onlara. Bu Hazreti Hüseyin'e gidiyorlar, sen küçüksün. Abinin elini, Hasan'ın elini öpmen lazım. Gideceksin yanına. Yok olmaz diyor. Abimse gelecek ayağıma. Aman Allah'ım, ne diyorsun sen? Çok yanlış konuşuyorsun falan. Gidiyorlar Hazreti Hasan'a, sen abisin, yapma etme, büyüksün. Git kardeşin ayağına, bir şey olmaz. Ya nefsini kenara bırak, git, kucaklaş. Yok diyor, olmaz, gidemem. O küçük benim ayağıma gelecek. Derken ne oldu bilinmiyor. Bir gün diyor ki Hazreti Hüseyin, Hasan Efendimiz neyse diyor, büyüklük bende kalsın, ben yola çıkayım, gideyim kardeşimle barışmaya. Tam böyle hazırlığını yapmış, evden çıkmış. Bunu duyar hemen Hazreti Hüseyin. Derler ki abin seninle barışmaya geliyor. Ne diyorsunuz siz? Koşa koşa gider, abisinin eline sarılır, kucaklar, öper. Şaşırırlar ya, abin gelip senden özür de dilemedi, hiçbir şey yapmadı. Sen onun evden çıktığını duyduğun anda koşa koşa gittin, barışmayı tercih ettin. Nedir bunun sebebi dediklerinde şöyle diyor. İlk adımı atan sevabı kazanır. Ben istedim, arzu ettim ki bunun sevabını abim kazansın. Ona nasip olsun. Onun için diyor, abimin harekete geçmesini bekledim. Sen kimsenin harekete geçmesini bekleme. Abinin ya da kardeşinin harekete geçmesini bekleme Müslüman. Sen kendin harekete geç. Çünkü o ecri, mükafatı kimseye kaptırma. Zaten sevaplarımız az, amellerimiz az, ihtiyaçlarımız var. Onun için en ufak bir fırsatı değerlendirip ya bu bayram vesilesiyle bütün küslükleri, dargınlıkları bir araya bırakıyorum. Bana karşı çok haksızlık yapıldı, zulümler yapıldı. Ama ben her şeye rağmen gidiyorum çünkü bunun ecrini, mükafatını ben alacağım. Rabbim bana cennetiyle, cemaliyle, ahirette bunun mükafatını nasip eder diyen bir Müslüman kazanacaktır. Ama gururuna, kibirine yenik düşenler ise her zaman için kaybetmeye mahkum olacaklardır.